Adı yerli dilinde tek bir sıçrayışta öldüren anlamına gelen jaguar kelimesinden gelir. O, Amerika kıtasının en büyük ve en güçlü kedisi. Ormanın tartışmasız kralı. Karşınızda jaguar. Jaguarları diğer büyük kedilerden ayıran şey saf kaba kuvvet değildir. Zekice tasarlanmış bir ölüm makinesi olmalarıdır. Tüm büyük kediler arasında vücut ağırlığına oranla en güçlü çeneye sahip olan odur. Bu çene o kadar güçlüdür ki bir kaplumbağanın sert kabuğunu bir fındık gibi kırabilir. Aslanlar ve kaplanlar avlarının boğazına saldırırken jaguarın hedefi farklıdır. Doğrudan kafatası. Avının şakaklarına kilitlediği dişleri beyni delip geçerek anında ölümcül bir darbe indirir. Kedigillerin çoğu sudan nefret eder ama jaguar o bir istisnadır. Jaguarlar usta yüzücülerdir. Nehirleri ve sulak alanları bir engel değil, bir av sahası olarak görürler. Suda balık, kaplumbağa ve hatta dev kaymanları avlamaktan çekinmezler. Ormanın gölgelerindeki hayalet nehrin de hakimidir. Onlar birer pusu ustasıdır. Gölgelerin içinde sabırla bekler, avına sessizce yaklaşır ve o meşhur tek sıçrayış ile işini bitirir. Güçlü, gizemli ve uyum yeteneği inanılmaz. Jaguar, Amazon'un en tepesindeki yırtıcıdır. Orman var oldukça onun efsanesi de yaşamaya devam edecek.